Selamun Aleyküm. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bu videomda Windows Defender'ı geçici ve kalıcı olarak nasıl kapatırız bunu göstermek istiyorum. Öncelikle Windows Defender'ı niçin kapatma gereği duyarız? Bazen gerçekten çok can sıkıcı olabiliyor. Herhangi bir şey indirip kuracağımız zaman buradan hemen çıkıyor. İşte tehdit algılandı falan filan gibilerden. Yani halk arasında bir deyim vardır. Her lafa atlama, her lafa salça olma gibi. Bu tür insanlar insanı ne kadar sinir ederse bu Windows Defender'da bazen aynı şekilde insanı sinir ediyor. Windows, tabii ki bu Windows Defender'ı kapatmak tavsiye etmem. Çünkü bilgisayar savunmasız, korumasız kalacaktır. Bunu geçici olarak kapatmayı öneririm. Ama yok, ben illa da kalıcı olarak kapatmak istiyorum diyorsanız bunu biraz sonra ne şekilde kapatılacağını, nasıl kapatılacağını göstereceğim. Başka bir virüs programı kuracağım diyorsanız o zaman zaten hiç kapatmanıza gerek yok. Çünkü başka bir program kurduğunuz zaman zaten otomatik olarak Windows Defender devre dışı kalacaktır. Evet, ilk olarak geçici olarak kapatmayı çoğu kişi biliyor ama ben yine de göstermek istiyorum. Burada gizli simgeler bölümüne tıklayıp buradan bu gelen sayfada virüs ve tehdit koruması, buradan virüs ve tehdit koruması ayarları adı altında ayarları yönet. Bunları hepsini kapatıyoruz. Burada çıkan yeri de kapatmamız lazım. Evet, bu şekilde geçici olarak kapatabiliriz. Ama dediğim gibi bu geçici bir kapatma şekli. Yani kapatmak isteyenler için çözüm değil. Sadece işiniz bitene kadar müdahale etmez. Yoksa normalde şu an kaldırılmalı. Yine arka planda de bu şekilde Hepsini açarak aktif hale getirmiş oluyoruz. Bunları kapatırsak hepsini, zaten biz açmasak da bilgisayar yeniden başlatıldığında tekrar aktif olacaktır. Yerel grup ilkesi düzenleyicisi üzerinden nasıl kapatılır? Yalnız bu Pro sürümlerinde bulunmakta. Bunun için arama kutusuna gpedit nokta M S C yazıp bu gelen sayfaya şunu biraz düzenleyeyim, daha iyi gözükür. Buradan bilgisayar yapılandırması, yönetim şablonları, Windows bileşenleri, buradan da Windows Defender'ı, evet, Windows Defender virüsten koruma. Evet arkadaşlar, bunu bulduğumuz zaman bu sağ tarafta Windows Defender virüsten korumayı kapat. Buraya çift tıklıyoruz. Böyle bir sayfa geliyor. Burada sizde yapılandırılmadı bu şekilde gelecektir. Bunu etkin olarak işaretleyip uygula tamam dediğimizde kapanmış olacaktır. Tekrar açmak isterseniz aynı yolu takip ederek yine çift tıklıyorsunuz. Burayı yapılandırılmadı, uygula tamam diyerek tekrar açabilirsiniz. Dediğim gibi bu Pro sürümlerde bulunmakta. Regedit üzerinden nasıl kapatırız? Regedit üzerinden yeni acemi kullanıcılar için hiç tavsiye etmem. Çünkü burada yapılacak bir yanlışlık birçok probleme sebep olacaktır. Onun için zaten ben burada bunu önlemek için izlenecek yolu videonun açıklama kısmında bir link olarak vereceğim. Onu kopyalayıp yapıştırdığınızda direkt bu sayfa açılacaktır. Regedit üzerinden yapmak için arama kutusuna Regedit yazıp buraya geliyoruz. Burada ben izlenecek yolu dediğim gibi bir yanlışlık yapılmaması için videonun açıklama kısmında vereceğim. Onu kopyalayıp buraya yapıştırarak buraya yapıştırarak direkt bu sayfayı yapacağımız işlem sayfasını açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman burada Start yazan bölüme çift tıklıyorsunuz. Burada sizde iki veya üç, iki de olabilir, üç de olabilir daha önce oynadıysanız. Buradaki değeri silip dört yapıyorsunuz. Tamam dediğinizde bilgisayar yeniden başlatıldığında devre dışı olacaktır. Tekrar aktif hale getireceğiniz zaman da yine aynı yolu izleyip buraya gelip bu şekilde yapıp yine iki yazarak bilgisayarınız başladığında tekrar aktif olacaktır. Bunu da gösterdikten sonra tekrar bir de biraz daha kısa olanı var. Onu da göstermek istiyorum. Burada yeni bir değer oluşturarak kapatabiliriz. Bunun için yine şu yolu izleyelim. Buradan yine Windows Defender'ı buluyoruz. Burada bu boş yere sağ tarafa sağ tıklayıp burada Divert otuz iki değeri oluşturacağız. Burada altmış dört falan yapmayın yani bilgisayarım altmış dört bit diye Divert otuz ikiye tıklıyoruz. Ve buraya da isim olarak şunu yazalım.
Bunu yaptıktan sonra üzerine çift tıklayıp buradaki değer verisi sıfır olacaktır. Bunu silip bir yazıp tamam dediğimizde bilgisayarı yeniden başlattığımızda yine kalıcı olarak Windows Defender'ı def etmiş olacağız. Açmak istediğinizde yine aynı yolu izleyip buraya gelip buradaki değeri sıfır yaptığınızda yine aktif olacaktır. Baştan dediğim gibi burada yapılacak hatalar sıkıntılara sebep olacaktır. Yani bu sıkıntılarda tamamen kendiniz sorumlusunuz. Beni sorumlu tutmayın. Çünkü regedit baştan dediğim gibi bilgisayarlarımızın en kritik dosyalarının kayıtlı olduğu yer. Burada yapılacak hatalar büyük sıkıntılara neden olacaktır. Onun için Regedit'ten kapatmanızı tavsiye etmiyorum. Ama yok ben gördüm kapatırım diyorsanız sorumluluk tamamen size ait. Yine bir videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.